Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sele zeytini yapacağız. Kuru olarak. Çuvalın içine basarak yapıyoruz bunu. Zeytinim trilye zeytin arkadaşlar. Duble zeytin dedikleri iri taneli. Kilosu 100-110 lira arası satılıyor. Ben 100 liradan aldım. 3 kilo zeytinim var. Bunları güzelce yıkayacağız. İçinde temizleyeceğiz çöplerini, yapraklarını. Böyle bir un çuvalım var benim arkadaşlar. 5 kiloluk bu çuvalım. Delikli olduğu için bunda yapıyorum. Suyunu zeytinin güzel akıtıyor. İri taneli kaya tuzum var. Bir tane sepetim var. Bu sepetin içine koyacağım zeytinleri çuvalla birlikte. Şimdi zeytinleri çuvala koyacağız tuzla yaptıktan sonra. Ve böyle bir taş var. O çuvalın üzerine de bu taşı ekleyeceğiz. Şimdi zeytinlerimizi güzelce temizleyelim. Çöplerini temizleyip yıkayalım ve temiz bir halde leğenimizin içinde tuzlayacağız şimdi bunları. 2 su bardağı kaya tuzu koyuyorum. Sofra tuzuyla yapmayın arkadaşlar. Normal iri taneli kaya tuzuyla yapıyoruz bu işlemi. Şimdi bunu güzelce zeytinlerle karıştırıp çuvalın içine koyacağız ve selenin içine koyup üzerine ağırlık koyup serin bir yerde olgunlaşması için bekleteceğiz. Balkonda, bahçede yapıyoruz bu işi. Bahçeniz varsa bahçeye koyun arkadaşlar. Akan suda altına bir tane büyükçe bir taş koyup üstüne zeytin çuvalını koyarsanız eğer akan su bahçeye gider. Evde yaparsanız eğer balkonda yapıyoruz bunu. Bu sepetin altına tepsi de koyabilirsiniz, leğen de koyabilirsiniz. Arzu ederseniz başka bir plaka taş da koyabilirsiniz. Şimdi tuzla karıştırdığım zeytinleri çuvalın içine alıyorum. Hepsini bu çuvalın içine dökeceğim. Çuval delikli olduğu için zaman içinde zeytinler acı suyunu bırakacaktır tuzla beraber. Zeytinin suyu çuvalın dışına akıyor arkadaşlar. Öyle çok büyük bir su değil ama zaman içerisinde azar azar o çuvaldan akıp gidecek o siyah su. Güzelce karıştıralım zeytinlerimizi ve çuvalımızın ağzını kapatacağız. Şimdi bunu balkonda ya da dediğim gibi bahçede olgunlaşması için 1-1,5 ay, bazen 2 aya yakın da durabiliyor. Zeytinin ağzını açmıyoruz arkadaşlar. Sürekli çuvalı karıştıracağız. Şimdi göstereceğim nasıl alt üst yaptığımızı.
2 günde bir, 3 günde bir, haftada bir aklınıza geldikçe ters yüz yapacağız. Tuzla zeytinin birbirine iyice karışmasını sağlıyoruz. Yani tuz her tarafına değsin, zeytinlerin hepsine değsin diye yapıyoruz bunu. Ve zaman içerisinde zeytin tuzun etkisiyle ve üzerindeki taşın ağırlığıyla suyunu salacaktır. Ve zeytinin kendisi hafif böyle buruşmuş olacak olgunlaştığında. Şimdi zeytin çuvalının ağzını böyle bağlıyoruz. Bunu böyle şimdi bu göstereceğim gibi karıştırın sürekli arkadaşlar bunu. Böyle alt üst yapıyoruz ki tuz her tarafa karışsın, zeytinin her yerine değsin diye. Belirli aralıklarla bunu yapacağız. Mutlaka çevirin ve çevirdikten sonra yeniden o taşı üzerine koyun. Ağırlığın olması şart. Şimdi ağzını bu şekilde böyle yuvarlıyorum. Bağlamamın sebebi ters yüz yaparken çuval açılıp zeytinler dökülmesin diye bağlıyorum ağzını. Bu şekilde selenin içine koyacağım. Şimdi bunu balkona alacağım. Ben üzerine taşı da koyacağım ki suyu daha rahat aksın diye. Şimdi zeytinimiz 1,5-2 ay sonra olgunlaştığında açıp bakıyoruz. Eğer tuz hiç kalmamışsa içinde, tatlıysa, yenecek kıvamdaysa tadı, yıkamanıza gerek yok. Direkt şişelerin, pet şişenin ya da cam şişenin içinde saklayabilirsiniz. Başka hiçbir şey koymayın. Ama tuzlu geliyorsa eğer, tuzu fazlaysa bunu çeşmenin altında hepsini yıkayacağız zeytinlerimizin. Bir tepsinin içine döküyoruz. Bir gün süreyle bekletin. Hafif üzeri kuruduktan sonra cam kavanoza ya da pet şişelere, o turşu yaptığımız plastik şişelerin içine koyup içine bir çay bardağı sıvı yağ, ister çiçek yağı ister zeytinyağı koyun. Onun üzerine de yarım fincan sirke ekleyin içine. İyice çalkalayın, yağla sirke zeytinlerin her yerine karışsın ve onu yemeye başlayabilirsiniz. Saklama şeklimiz de böyle. Yani zeytin olgunlaştıktan sonra yıkayıp bir gün kurutuyoruz ve kavanozun içine bir çay bardağı sıvı yağ ve yarım fincan sirke koyuyoruz. Saklama şeklimiz böyle. Kullanmak için de içinden çıkarıp istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Sele zeytini yapmanın formülü bu arkadaşlar. Ben yıllardır aynı şekilde yapıyorum ve hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Şimdi yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bakın böyle balkonda bu şekilde tutacağım. Soğukta tutun arkadaşlar. Evin içine almayın bunu. Dışarıda kalsın. Daha güzel oluyor o zaman. Bakın böyle yavaş yavaş suyunu zeytinler salacak. Bunu kontrol edeceğiz arada. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.